Torna bir takım amaçlarım vardı. Şimdi amacım araç yapmak.
Mersin'de yaşayan, 1960'tan bu yana yaptığı buluşlar nedeniyle çevresi tarafından makine kaşifi olarak tanınan 85 yaşındaki emekli öğretmen Hayri İnce, otomobil yapma hayaliyle başladığı yolculukta birçok buluşa imza attı.
İlk olarak teknikte nereden başlayacağımı düşündüm. Tekniğin ilk gereksindirdiği araç diyelim ki kaynak makinesi. Kaynak makinesi yap. Bu kaynak makinesi yapıldıktan sonra torna gerekti. Torna bir takım amaçlarım vardı. Şimdi amacım araç yapmak. Araç yapmak için ne lazım? O vasıta, o araçların ilkin tekerinden başlıyorum. Teker imalatı gerekli. Tekerine otomobil dış lastiği imalatı yapmak gerekti. Kalıp yaptım, kalıp. Benim yapmış olduğum tornada kalıpları alacak büyüklükte olduğu için kalıplarını orada temin ettim. Ondan sonra meydana geldi. 4 tane dış lastik kalıp yaptım. Lastiklerin imalatından sonra janta sıra geldi. Jant yapmak için yüksek basınçlı pres lazım geliyor. İşte bütün bunları bu tornayla yapmayı planlamışım. Sen öğretmensin, sen devlet memurusun, seni meslekten attırırım dedi. Öyle bir çalışmalara giriştim. Aklıma ne geldiyse yapıyordum. Şimdi yapmış olduğum makineler de gençlere birer örnek teşkil edecek. Yalnız şimdi en son uğraştığım deprem aleti üzerinde uğraştım.
Radyo 7.